Merhaba arkadaşlar, polinom konusuna başlıyoruz. üç D Yayınları A Y T Soru Bankası kitabından hepsini kırmızı sorulardan seçtik. Umarım faydalı olur. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir Px polinomunun x kare eksi dokuz ile bölümünden kalan iki x artı üçtür. Buna göre x artı dört çarpı px eksi bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki bilgiyi polinom bölmesi şeklinde yazalım. Yani şöyle diyeceğiz. Px, Px e, bölünmüş neye? X kare eksi dokuza. Bölüm bilmiyoruz ama qx olsun. Ve kalan da neymiş? iki x artı üçmüş. Şimdi biz bunu tekrar tersten yazdığımızda px, px eşittir x kare eksi dokuz çarpı qx artı iki x artı üç oldu. Şimdi buna göre x artı dört çarpı px eksi bir diyor. Şimdi öncelikle px eksi biri bulalım. Px eksi bir eşittir. X yerine x eksi bir yazarsam x kare eksi iki x artı bir eksi dokuz çarpı qx eksi bir e, artı iki x eksi bir yazıyorum. iki x eksi iki iki x eksi iki artı üç olacak. Sonrasında px eksi bir düzenleyelim. Px eksi bir eşittir x kare eksi iki x eksi sekiz e, çarpı qx eksi bir artı artı e, iki x artı bir oldu. Şimdi arkadaşlar e, bizden x artı dört çarpı diyor. O zaman çarpalım biz bunu. Şöyle rengimizi değiştirelim. X artı dört çarpı x kare eksi iki x eksi sekiz çarpı qx eksi bir artı iki x artı bir. iki x artı birin komple şöyle bir paranteze alacağız. Şimdi diyor ki buna göre bu polinomun x artı iki ile nasıl yapıyorduk? X artı iki eşittir sıfır diyorduk. X yerine eşittir eksi iki yazıyorduk. Eksi iki yazdığımızda şurası ne olacak arkadaşlar? iki çarpı eksi iki yazarsak burası dört, burası da artı dört, e, sıfır oldu. Bu gitti. Bunu götürdü. Sonra eksi dört artı bir daha eksi üç yapar. iki ile eksi üçü çarparsak eksi altı, yani E şıkkı olacak bizim cevabımız. İkinci sorumuz arkadaşlar. Px eşittir a eksi iki x kare artı b eksi iki x artı a artı b ifadesi sabit polinom olduğuna göre P bir virgül P iki virgül P üç sayılarının geometrik ortalaması kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sabit polinom ne demek? Sabit polinom içinde x barındırmayan polinom demek. Dolayısıyla x'li ifadeleri, yani a eksi iki x kareyi Ve b eksi, ve b eksi iki x'i yok etmemiz lazım. Katsayıları sıfırlayacağız. Yani a eksi iki eşittir sıfır ve b eksi iki eşittir sıfır. Buradan a eşittir iki. Şöyle yazalım. A eşittir iki. B eşittir iki bulundu arkadaşlar. A eşittir iki ve B eşittir iki bulundu. Sonrasında A ve B yerine yazarsak, yani bizim polinomumuz px eşittir dört şeklinde bir polinommuş. Ee, sabit polinom olduğuna göre bu p bire de eşit, p ikiye de eşit, p ikiye de eşit ve p üçe de eşit olacak. Geometrik ortalama neydi arkadaşlar? İşte üç sayının geometrik ortalamasını alıyorsak A çarpı B çarpı C'nin küp kökü diyeceğiz. Veyahut da dört sayının geometrik ortalamasını alıyorsak dördüncü dereceden kök A çarpı B çarpı C çarpı D diyeceğiz. Burada zaten e, hesaplamaya çok da gerek yok. Çünkü eşit sayıların e, geometrik ortalaması birbirine eşit çıkacak. Yani hepsi de dört olduğuna göre dört çarpı dört çarpı dördün küp kökü yine de hesaplamış olalım. altmış dört dışarıya dört diye çıkar. Yani cevabımız dört olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuz A noktasından havalanmaya başlayan bir uçağın x saniye sonra yatayda aldığı yol metre cinsinden Px polinomu, dikeyde aldığı yol metre cinsinden Rx polinomuyla belirleniyor. Ee, Rx eksi bir buymuş, Px artı bir de buymuş. Olduğuna göre uçağın dikeyde aldığı yol on dokuz metre olduğunda. Şimdi arkadaşlar bizim için Rx polinomu lazım. Rx polinomu Rx eksi birde x yerine x artı bir yazarsak R, R, x artı bir eksi bir, x artı bir eksi bir eşittir dört, x artı bir artı üç oldu. Buradan da dört x artı yedi bulduk. Yani Rx dediğimiz polinom dört x artı yediymiş. Sonrasında Px'i bulalım arkadaşlar. Px dediğimiz polinomda x yerine x eksi bir yazarsak şöyle P x eksi bir artı bir eşittir x eksi birin karesi artı altı x eksi bir artı sekiz oldu. Buradan x kare eksi iki x artı bir artı altı x eksi altı artı sekiz. X kare eksi iki x artı altı x daha artı dört x ee, ne olur? Artı üç olur. Evet. Bu da Px polinomuymuş. Şöyle şuraları bir silelim. Şuraya yazalım. Px polinomu yani düşeyde aldığı yol x kare artı dört x artı üçmüş. Şimdi diyor ki dikeyde aldığı yol on dokuz metre. Yani dört x artı yedi eşittir on dokuz dersek yediyi karşıya attığımızda dört x eşittir on iki, x eşittir üç olarak bulunur. X yerine üç yazdığımızda dokuz artı on iki artı üçten on beş buradan, dokuz da buradan e, yatayda aldığı yol yirmi dört metre olarak bulunur arkadaşlar.
Sıradaki sorumuz Px polinomunun çarpanlarından biri x eksi ikidir. Önce hemen bunu değerlendirelim arkadaşlar. Çarpanlarından biri x eksi ikidir demek. Yani x eksi ikiye tam bölünüyor demek. X eksi iki eşittir sıfır dediğimizde x eşittir iki alırsak burada x yerine iki yazdığımızda sonuç sıfır oluyormuş. ikinin küpü sekiz artı e, pardon eksi eksi dört m artı dört eşittir sıfır olacak. dört m'yi karşıya attığımızda dört m eşittir on iki oldu. Buradan m eşittir üç bulduk arkadaşlar. Güzel, m'yi üç bulduk. O dursun, lazım olacak. Ee, Rx polinomunun katsayılar toplamı birdir. Bir polinomda katsayılar toplamını x yerine bir yazarak buluruz. Yani R bir, R bir eşittir altıymış. O da eşittir. X yerine bir yazarsak m eksi n artı dört olacak. Bunu buraya attığımızda m eksi n eşittir iki olur. M'nin üç olduğunu biliyoruz. O zaman da n'nin bir olduğunu buluruz. Pekala. Şimdi şu px ile qx'i pardon px ile rx'i bir daha yazalım. Px eşittir neydi? X küp x küp m'yi üç bulmuştuk. Eksi altı x artı dörtmüş. Hemen rx'i yazalım. Rx eşittir. Ee, M üçtü. üç x kare. Ee, N'de eksi birdi. Eksi x artı dört oldu. Tamam. Şimdi buna göre px eksi dört. X yerine x eksi dört yazacağız. Ee, buradan bu polinomun işte bununla bölümünden kalan şunu karşıya attığımızda, daha doğrusu x eksi m eksi n eşittir sıfır dediğimizde bunları karşıya atarsak x eşittir m artı n olacak arkadaşlar. M artı n neydi? üç, bir de buradan dört. Yani x eşittir dört için bu ifadeyi soruyor. Hemen bulalım arkadaşlar. X yerine bu ifadede dört yazarsak dört eksi dörtten sıfır, P sıfır çarpı dört eksi ikiden iki, yani R iki. P sıfır çarpı R ikiyi soruyor. P sıfır baktığımızda P sıfır dörttür, çarpı R iki de baktığımızda on iki. dört de buradan on altı, iki çıktık on dört. dört çarpı on dört eşittir elli altı sonucunu buluyoruz. Yani cevabımız D şıkkıymış. Sıradaki sorumuz arkadaşlar Px x üzeri dört eksi iki x kare artı bir polinomunun x kare eksi x eksi bir ile bölümünden elde edilen bölüm nedir diyor. Kalanı sorsaydı belki biraz pratik yollara başvururduk ama e, biraz hamallık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen biz bölelim. X üzeri dört eksi iki x kare artı bir ifadesini neye bölecekmişiz biz? X kare eksi x eksi bir. X kare eksi x eksi bire böleceğiz. Ne yapıyoruz? Birinci terimleri eşitliyoruz. Yani x kareye böldüğümüzde Bunu çarparsak x üzeri dört eksi x küp eksi x kare olur. Ve taraf tarafa çıkardığımızda bunlar birbirini götürür. X küp eksi x kare kalır. Yani şu eksi x kare bir tanesini götürür. Eksi x kare kalır artı bir. Tekrar x küp lazım bize, artı x dediğimizde x küp eksi x kare eksi x olur. Bunları da çıkardığımızda bu, bu ifadeyi götürür. Bu, bu ifadeyi götürür. X artı bir kalır. Polinom bölmesi arkadaşlar ne zaman biter? Poli-, kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olduğunda biter. Yani bizim, e, bölümümüz neymiş? X kare artı x'miş. Kalanımız da x artı bir olur. Sıradaki ve son sorumuz arkadaşlar. Saat yönünde dönen üç çark ile tasarlanmış bir polinom çarkında turuncu çark dakikada doksan derece. Turuncu çark dakikada doksan derece. Yeşil çark dakikada yüz otuz beş derece. Yeşil çark yüz otuz beş derece ve mor çark kırk beş derece dönmektedir. Çarkların dönmesiyle farklı polinomlar elde edilmektedir. Örneğin çarklar bu konumdayken x kare artı iki x artı üç polinomu elde edilmektedir. Buna göre yukarıdaki çarkın hareketinden on yedi dakika sonra oluşan polinomun iki x eksi dört ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar iki x eksi dört ile bölümünden kalanı sorduğuna göre iki x eksi dört eşittir sıfır dediğimizde iki x eşittir dört diyeceğiz. Ve x eşittir iki için, yani biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Oluşturacağımız polinomda P iki ifadesini arıyoruz. Şimdi çarktan oluşturulan polinomu bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Ne diyordu? on yedi dakika döndürdüğümüzde. Şimdi doksan derece ile dönen çark dört dakikada bir tur atacak. on yediyi dörde böldüğümüzde, on yediyi dörde böldüğümüzde ne olur? Kalan bir olur. Yani ne olacak? Turuncu çark en son bir tur atacak. bir ilerleyecek arkadaşlar. Bir ilerlemesi demek, yani saat yönünde bu tarafa doğru döndüğünü düşünürsek tam turunu attı, bir konumuna tekrar geldi. Buradan böyle ilerleyecek, dört konumu buraya gelecek. Yani x karenin katsayısı dörtmüş. Şuraya yazalım dört x kare dört x kare. Sonrasında arkadaşlar yeşil çark yüz otuz beş derece dönüyormuş. yüz otuz beş dereceden üç yüz altmışın katlarını arayalım. iki ile çarptığımızda iki yüz yetmiş olacak. Tekrar iki ile çarptığımızda beş yüz kırk olacak. Tekrar iki ile çarptığımızda bin seksen olacak. Yani sekiz, e, defa sekiz dakikada bin seksen, yani üç yüz altmışın katı oluyor. Dolayısıyla sekize böldüğümüzde sekize bölümünden kalan yine bir olacak. En son aynı konuma gelecek. Bir yüz otuz beş derece daha dönecek arkadaşlar. yüz otuz beş derece şurada göstermeye çalışalım.
Yani şimdi şöyle. Bura doksan oluyor. kırk beş derece daha yüz otuz beş derece. Yani ben bunu yüz otuz beş derece yaparsam buradaki iki konumuna ne gelecek? yedi sayısı gelecek arkadaşlar. Yani x'in katsayısı da yediymiş. Artı yedi x dedik. Son olarak da mor çarktayız. Bu da kırk beş derece dönüyormuş dakikada. kırk beş üç yüz altmışa bölündüğünde sekiz. Yani yine on yediyi sekize böldüğümüzde bir kalanını elde edeceğiz. Bu da şu manaya geliyor. Bu tam turunu tamamlayacak. Son olarak kırk beş derece daha dönecek. Çünkü bir dakikası var. kırk beş derecede şu yapacaktır arkadaşlar. Yani buradaki üç yerine de iki sayısı gelecek. yedi x artı iki oldu. Sonrasında bize ne soruyordu hatırlayalım. P iki soruluyordu. Biz burada x yerine iki yazdığımızda dört kere dört on altı artı iki kere yedi on dört artı iki on altı otuz ve otuz iki olacak bizim cevabımız. Bugünlük sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir soruları. Hepinize faydalı olması dileğiyle iyi çalışmalar.